Elraenn konusunda da ben yıllardır bu işi yapan bir insanım. Tamam mı? Hemen onu da gösteririz abi. Ben neden böyle düşündüğümü açıklayayım en azından. Gayet onu da mantıklı bir şekilde açıklayayım. Siz de anlamış olursunuz. Nereden bakacağız ona ya? Onu da bulacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Fink ve Feng. Site kastı. Arkadaşlar siteyi salın. Site açılmıyor. <laughs> Siteyi sal. Site kastı. Alo. Site kastı. Yine göstereceğim ben onu sen gitsen de. Şu an yayını deleylememek için. Öncelikle şunu söyleyeyim. Elraenn'le biz uzun zamandır tanışıyoruz. Twitch mi daha ortada yokken tanışıyoruz. Biz beraber bir online bir oyun oynadık. Uzun yıllar boyunca beraber oynadık Elraenn'le. Ben onunla arkadaşlığımı izlenmeye başlamadan önce kestim.
Biliyorum.
En sonki chapter'da gelip benimle konuşmak istedi. Konuştuk. Dedi niye böyle soğuk yapıyorsun? Ben dedim yani biraz soğum falan ve orada kapandı konu. O zamanlar 2K 3K izlenen bir yayıncıydı kendisi. Hatta bu Yağmur doğmamıştı. Volkan'ın kızı. O gün Semoş orada hamileydi, bir ambulansa falan gitmiştik. Bir şeyler olmuştu. Kaç yılı oradan siz 2018 mi oluyor? Öyle bir şey oluyor herhalde. 2018 mi oluyor? Ya galiba 2018. O zaman ben ilişkiyi kestim çünkü bazı şeylere artık şey yapamıyordum, kaldıramıyordum yani. Benim sevmediğim bazı şeyler oluyordu orada. Bak göstereyim. Şu an tam olarak açamadım ama kasıyor. Yüklemiyor bir türlü. Bak abi. Şimdi olay şu. 3K 4K izlenirken Kral bir gün, bir pazar günü ben bir uyandım. Kral 26K izleniyor. Ya dedim bir şey mi oluyor acaba? Yani bir şey mi oldu acaba? İlginç bir şey mi var? Çünkü bu rakamlar o zamanlar için gerçekten büyük rakamlar. Dedim ne oluyor yani, hani birinin bir şeysi mi çıktı ortaya, bir şey konusunda mı? Girdim abi. İnternet kafe simülatör oynuyor. Buraya da bir masa, buraya da bir bilmem ne falan diye gayet sakin sakin. Dedim ne oluyor ya? Aha site gitti. <laughs> Dedim ne oluyor? Anlatabildim mi? Ben oradan yola çıkarak ki ondan sonra da zaten inişli çıkışlı oldu. Ondan sonra bir tane kanal 150 bin izlendi. Bir tane kanal 380 bin izlendi. Anlatabildim mi? Neler neler oldu. Yani oradan sonra Ben kendim böyle bir kanıya vardım. Ama doğrudur ama değildir. Bir açıklaması vardır. Gökten bir vahiy gelmiştir. Bir anda 4000 kitlesi olan bir adam 26.000 izlenmiştir. Öyle bir şey varsa onu öldükten sonra öğreneceğiz. Anlatabildim mi? Yapacak bir şey yok.
Şunu da söyleyeyim. Peki bu izlenmeleri arttıkça bunun biliyorsun aboneleri de işte takipçi sayısı da artıyor.
Tabii.
Ve izlenmesi gün geçtikçe de böyle yukarı doğru senin gibi piklenmeler yaparak çıkıyor.
Hı hı. Tabii. Şimdi bunun yaşanmışı var. Bunun yaşanmışı var. Mesela Orkun Işıtmak. Yıllar önce ben ona da bot demiştim. Yıllar sonra kendisi kabul etti. Benim öyle bir videom vardı, Orkun Işıtmak bot basıyor diye. Dedi ki abi dedi o videoyu kaldır dedi. Dedim ki Orkun telefonda bari bana de ki ben o zamanlar bot bastım, çocuktum, eşeklik ettim, ben sileceğim o videoyu. Bana dedi ki evet abi o zamanlar yaptık öyle bir şey. Dedim tamam Orkun, siliyorum videoyu. Sildim. Anladın mı? Bot bastı hesapları falan filan bulmuştuk. O zamanlar bu tırnak içinde hizmetleri veren yerler çok azdı. Bulmuştuk, ifşalamıştık. Ne oldu ondan sonra? Orkun o suni izlenmelerden sonra ne oluyor bu sefer? Öne çıkıyorsun. Devamlı öne çıkıyorsun. Platform seni öneriyor. Platform seni önerdikçe daha çok öne çıkıyorsun. Aslında gerçek olmayan kitle bir süre sonra organikleşmeye başlıyor. Çünkü bizim insanımız zaten her şeyden önce güce tapar. Bir konuda birinciysen tamam birincisindir. Ünlüysen ünlüsündür. Bitmiştir o iş. Mesela benim hanım bile diyor. Arabayla geliyorduk. Aa diyor ünlü bilmem ne diyor. Makyaj center açmış diyor. Orada makyaj yaptırılır diyor. Dedim ki hayatım bu kadının makyajla ilgili bir eğitimi var mı? Markası var diyor. Yani bu konuda kendini nerede geliştirmiş, nerede eğitim almış? Ünlü diyor. Yani benim karımda bile var bu mesela. Çünkü böyle. Yapacak bir şey yok. Bizim ülkede olaylar böyle yürüyor. Sen kendini birinci sıraya çıkar. Nasıl çıkarırsan çıkar. Organiği de gelir. Rahat ol. Sıkıntı olmaz yani. Bu YouTube'da yaşandı. Aynısını yaşadık biz. Bastılar bastılar sonra organiğe döndü o insanlar. Bir süre sonra basmayı bıraktılar. O da gider çünkü abi. Devamlı onun parası ödenmez. Bot basmak kolay iş değil.
Bir sorum daha var.
Tabii.
İzin verirsen. Şimdi şu an karşılıklı şekilde anlaşıyoruz, konuşuyoruz, yapıcı bir şekilde eleştiriyoruz birbirimizi.
Tabii. Hı hı.
Yanlış yönlerimi söylüyorsun, ben senin yanlış yönlerini söylüyorum.
Eyvallah.
Sen bu konu hakkında eleştirme, yapıcı eleştirme hakkında chat'inin ne yaptığını biliyor musun veya chat ne yapıyor bunu düşünüyor musun? Ya çok affedersiniz ya bu insanlar low IQ mu veya bu insanlar bana göre, tabii sana göre kendi chat'in, bu insanlar çok IQ'lu düşünüyor, böyle cevap mı veriyor?
Hı.
Yani chat'in şimdi yanlış anlamayın, az önce bir arkadaş geldi. Çok gereksiz yerlerden bir yerlerden işte konular çıkardı, cart curt. Chat'in orada işte goril atmaya başladı. Eyvallah bu bir meme'dir, yayılmıştır. Fakat bunun yerine kardeşim haksızsın.
Tabii.
Böyle şeyler yazmaları daha iyi olmaz mı?
Yani şimdi onu kontrol edebilecek kimse yok.
Daha
Mesela müzisyen chatine girdiğim zaman ben sadece as tas tas görüyorum. Yani ben şey mi diyeyim, arkadaşlar gülücük atsanız daha iyi olmaz mı? Yani her chat'in kendine göre oturmuş bir sistemi var. Bunu da chat kendisi oluşturuyor. Yani herhangi bir güçle ben onlara arkadaşlar şimdi muz atın, arkadaşlar şimdi goril atın demiyorum. Yani bu goril emojisi yokken zaten muz atıyorlardı. Ondan sonra dediler ki abi bak o kadar sub olduk, 15.000 sub olduk, yeni slotlar açılmıştır, bize bir goril dediler. Ben de goril koydum oraya yani. Zaten o yokken başka bak şu muzlar atıyorlardı. Yani chat kendi mimini kendisi üretir. Onun üzerinde böyle bir kontrol yapabilmen için 100-200 izlenen bir kanal olman lazım ki o kontrolü yapabilesin. Anlatabiliyor muyum? Yani benim...
yok, onda onu sorduğumu değil.
Evet. Yani...
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ha ben umurumda değil. Yani kendi mimlerini yaratıyorlar. Kimisi bana komik geliyor, kimisi saçma geliyor. Yapacak bir şey yok. Chat kendi kararını kendisi verir. Hakarete varmadığı sürece. Burada hiçbir yayıncıya kimse hakaret edemez. Anında banlanır. Kaç aylık sub oldu, kaç sub hediye etti, hiçbirisi umurunda değil. Burada birisi herhangi bir yayıncıya, herhangi bir yayıncının arkadaşı bile olabilir. Yanlış bir şey yazdığı an banlanır. Poliçemiz bu. Ya da mesela buraya katıldın, sana da kimse küfredemez. Banlanır, direkt banlanır. Oyunlara küfrediyor. Mesela EFT'yi sikeyim diyor. Ne yapayım abi, ona ben bir şey yapamam. Oyuna küfrediyor adam ya, böyle bir mim var bizde.
Teşekkürler yayına çektiğiniz için.
Eyvallah.
Sorduğum sorular bu kadardı. Teşekkürler cevap için de.
Var mı yani başka kafana takılan varsa? Çünkü ben sana düşünce prosesimi nereden geldiğimi anlatmaya çalıştım. Sen mesela onlara karşı karşı argümanların varsa duymak isterim.
Ya ben Twitch'i pek böyle canlı olarak takip eden bir insan değilim. Sadece yani sormak istediğim buydu. Modlar da sağ olsunlar yardımcı oldular.
Eyvallah.
Yani böyle bir YouTube'a girince işte kliktir, işte bait'tir ama %50'si genellikle doğru çıkıyor.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Bunu öğrenmek istedim. Teşekkürler yayına çektiğiniz için arkadaşlar.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere. Zade haklı.
Ahmet abi,
Evet, buyur.
BG'ye Ömer admin geldi.
Buyursun gelsin.
Umarım.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Bana like atın, bana abone olun.